Evet, Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Risale-i Nur isimli kitaplarının çeşitli yerlerinden derlenerek hazırlanan Gençlik Rehberi'nin sevdiğimiz bazı şeyleri Kur'an'ın gösterdiği ve şeriata uygun bir şekilde sevmenin ahiretteki fayda ve neticelerini anlatan bir mukaddime kısmını okumaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. 8. işaret, dünyada dünyanın ahiret mezrası, ahiret tarlası ve esma-i ilahiye aynası olan ve ilahi isimlerin aynası olan iki güzel yüzüne karşı mütefekkirane muhabbetin, tefekkür eder ve düşünür bir tarzdaki sevginin uhrevi neticesi, ahirete ait neticesi dünya kadar fakat fani dünya gibi fani değil, geçici değil, baki bir cennet, ebedi ve kalıcı bir cennet verilecektir. Hem dünyada yalnız zayıf gölgeleri gösterilen esma, Cenab-ı Hakk'ın isimleri o cennetin aynelerinde, o cennetin aynalarında en şaşalı, en görkemli bir surette gösterilecektir. Hem dünyayı mezra-i ahiret yüzünde, dünyayı ahiret tarlası yüzünde sevmenin neticesi, dünyayı fidanlık, yani ancak fidanları bir derece yetiştiren küçük bir mezrası hükmünde olacak öyle bir cenneti verecek ki, dünyada havas ve hissiyat-ı insaniye, duygular ve insanın hissiyatı küçük fidanlar olduğu halde cennette en mükemmel bir surette inkişaf, en mükemmel bir surette açığa çıkıp gelişme ve dünyada tohumcuklar hükmünde olan istidatları, kabiliyetleri enva-ı lezaiz ve kemalat ile, lezzetlerin ve mükemmelliklerin çeşitleriyle sümbüllenecek surette ona verileceği rahmetin ve hikmetin muktezası, rahmetin ve hikmetin gereği olduğu gibi hadisin nususu ile, hadisin hükümleriyle ve Kur'an'ın işaret'iyle ve Kur'an'ın işaretleriyle sabittir. Hem madem dünyanın her hatanın başı olan mezmum muhabbeti, kınanmış olan sevgisi değil, belki esmaya ve ahirete bakan, Cenab-ı Hakk'ın isimlerine ve ahirete bakan iki yüzünü esma ve ahiret için sevmiş, Allah'ın isimleri ve ahiret için sevmiş ve ibadet fikriyle o yüzleri mamur etmiş, güya sanki bütün dünyasıyla ibadet etmiş, elbette dünya kadar bir mükafat alması muktezai rahmet ve hikmettir. Rahmetin ve hikmetin muktezasıdır.
Hem madem ahiretin muhabbetiyle, ahireti sevmek ile onun mezrasını, onun tarlasını sevmiş ve Cenab-ı Hakk'ın muhabbetiyle ayne-i esmasını ve Cenab-ı Hakk'ın sevgisiyle isimlerinin aynasını sevmiş, elbette dünya gibi bir mahbub, dünya gibi bir sevgili ister. O da dünya kadar bir cennettir. Sual, soru, o kadar büyük ve hali bir cennet, o kadar büyük ve boş bir cennet neye yarar? El cevap, nasıl ki eğer mümkün olsaydı hayal süratiyle zeminin aktarını, yeryüzünün her tarafını ve yıldızların ekserisini ve yıldızların çoğunu gezsen bütün alem benimdir diyebilirsin. Melaike, melekler ve insan ve hayvanların iştirakleri, onların da bu alemde bulunmaları senin o hükmünü bozmaz. Öyle de o cennet dahi dolu olsa o cennet benimdir diyebilirsin. Hadiste bazı ehli cennete, cennetteki bazı kimselere verilen 500 senelik bir cennet sırrı 28. sözde ve İhlas lemasında beyan edilmiştir. 9. işaret, iman ve muhabbetullah'ın, iman ve Allah'ı sevmenin neticesi ehli keşif ve tahkikin ittifakı ile gaybi bazı şeyleri keşfeden ve hakikati araştıran zatların ittifakı ile dünyanın 1000 sene hayat mes'udanesi, dünyanın mutlu bir şekilde yaşanan 1000 sene hayatı, bir saatine değmeyen cennet hayatı ve cennet hayatının dahi 1000 senesi bir saat müşahedesine, bir saat onu izlemeye değmeyen bir kudsi, mukaddes ve yüce, münezzeh cemal ve kemal, her türlü kusurdan ve noksanlıklardan uzak ve pak, güzellik ve mükemmellik sahibi olan Zat-ı Zülcelal'in müşahedesi, Cenab-ı Hakk'ın zatını izlemek, rü'yetidir ki, onun zatını görmektir ki, haşiye, dipnot, hadisin nassıyla, hadisin hükmüyle o şuhud, Cenab-ı Hakk'ın zatını o izlemek, bütün lezaizi cennetin, cennetin bütün lezzetlerinin o derece fevkindedir ki, o derece üzerindedir ki onları unutturur ve şuhuddan sonra ehli şuhudun ve Cenab-ı Hakk'ın zatını izleyenlerin o izlemeden sonra hüsnü cemali, güzellikleri o derece fazlalaşır ki döndükleri vakit saraylarındaki aileleri çok dikkatle, zor ile onları tanıyabilirler. Hadiste varid olmuştur. Hadiste geçmiştir. Hadisi kat'i ile, kesin hadis ile ve Kur'an'ın nassı ile ve Kur'an'ın da hükmüyle sabittir. Hazreti Süleyman aleyhisselam gibi bir kemal ile meşhur, mükemmellik ile meşhur bir zatın rü'yetine, Hazreti Süleyman Aleyhisselam gibi mükemmellik ile meşhur bir zatın rü'yetine, onu görmeye iştiyaklı bir merak, arzulu ve hasretli bir merak, Hazreti Yusuf Aleyhisselam gibi bir cemal ile, bir güzellik ile mümtaz bir zatın, öyle bir güzellik ile seçkin bir zatın şuhuduna, onu izlemeye meraklı bir iştiyak, meraklı bir arzu ve hasret, herkes vicdanen hisseder. Acaba dünyanın bütün mehasin ve kemalatından, dünyanın bütün güzellik ve mükemmelliklerinden binler derece yüksek olan cennetin bütün mehasin ve kemalatı, bütün güzellik ve mükemmellikleri bir cilve-i cemali ve kemali olan, güzelliğinin ve mükemmelliğinin bir tek yansıması olan bir zatın rü'yeti, görülmesi ne kadar mergûb, ne kadar rağbete ve arzu edilmeye layık, merakaver, merakı celbedici ve şuhudu ve onun zatını izlemek ne derece matlub ve iştiyakaver, ne derece istenilecek ve hasret ve arzu duyulacak bir şey olduğunu kıyas edebilirsen et. Allahümme rzuqna fin dünya hubbeke ve hubbe ma yuqarribuna ileyke vel istikamete kema emerte ve fil ahireti rahmeteke ve ru'yetek. Manası: Allah'ım, bize emrettiğin gibi bizi senin sevgin ve bizi sana yaklaştıracak şeylerin sevgisi ve istikametle rızıklandır. Ahirette de rahmetin ve seni görmek ile rızıklandır. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Meali, seni her türlü noksanlıklardan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim bir ilmimiz yoktur. Muhakkak ki sen her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapansın. Allahümme salli ve sellim ala men arsaltehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in amin. Meali, Allah'ım alemlere rahmet olarak gönderdiğin zata ve onun bütün ailesine ve arkadaşlarına salat ve selam eyle amin. Yine burada kalalım. Sonraki videolarda inşallah başka konularla ilgili yerleri okuyacağız.